Hepinize merhaba arkadaşlar. Solunum sistemi ile ilgili bu videomuzda sizler solunum sistemi ile ilgili fen bilimlerinde konuyu öğreteceğim. Videoyu dikkatli dinlerseniz umarım sınavdan, yazılıdan veya hangisinizden yüz alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya geçelim. Soluk alma yoluyla akciğerlere gelen havadaki oksijen gazlarının damarlardaki karbondioksit gazlarıyla yer değiştirerek kanın oksijenle zenginleşmesine solunum denir. Bu olayın gerçekleşmesini sağlayan yapı ve organlar ise solunum sistemi denir. Solunum sisteminin yapı ve organları. Hadi hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Solunum sisteminin yapı ve organları dedik. Burun, yutak, gırtlak, soluk borusu, bronş bronşçuklar ve akciğerler arkadaşlar. Solunum sisteminin yapı ve organları: burun, yutak, gırtlak, soluk borusu, sağ akciğer, sol akciğer, alveol, diyafram. Solunum sistemi oluşturan yapı ve organlar. Burun, havanın alınıp verildiği organdır. Solunum sisteminin başlangıç kısmıdır. Burun içindeki kıllar havadaki toz ve mikroorganizmaları tutar. Havada burun mukus salgısıyla nemlenir, kılcal damarlar tarafından ısıtılır. Burun ve ağız boşluğu yutak ve gırtlağa bağlıdır arkadaşlar. Yutak, ağız ve burun boşluğuyla yemek ve soluk borusunun birleştirdiği kısımdır. Burada bulunan bademcikler havayı mikroplardan arındırır. Yutak ağız ve burundan alınan havayı soluk borusuna iletir. Kas dokuda yapılmış olup on on beş santimetre uzunluğundadır. Küçük dili ve bademcikler yutakta bulunur. Solunum sistemi sisteminin görevli bir yapıdır. Yutak da arkadaşlar bu. Şimdi gırtlağa geliyoruz. Soluk borusunun başlangıç kısmında bulunur. Yutaktan gelen havayı soluk borusuna iletir. Konuşmamızı sağlayan ses telleri gırtlakta bulunur. Kıkırdaktan oluşur. Yutkunma durumu dışında sürekli açıktır arkadaşlar. Gırtlak ta diyelim. Hemen geçelim. Bunları biliyor musunuz? Yiyeceklerin yutulması sırasında geçici bir süre nefes alma durur. Yutaktaki kasların kasılmaya gırtlak üzerindeki kapalı kapanır. Bu sayede yutulan yiyecekler ve içecekler soluk borusunun yerine yemek borusuna geçer. Yutkunun sırasında konuşulursa soluk borusunun başlangıcında bulunan kapak kapanmaz ve yiyecekler soluk borusundan kaçarak ölüme neden olabilir diyorum arkadaşlar. Soluk borusu. Evet, soluk borusu. Üst üste dizilmiş yarım daire şeklinde kıkırdak halkalardan oluşur. Yutak ile akciğerler birbirine bağlar. İç kısmı kaygan ve yapışkan bir sıvı rezinle zarla kaplıdır. Soluk borusunun içinde bulunan siller ve mukus salgısı alınan havadaki zararlı maddeleri tutar ve akciğerlere ulaşmadan balgam şeklinde dışarı atar.
Bronş ve bronşçuklar. Soluk borusu. Bronş, bronşçuklar, bronşçukların da ucunda alveoller üzüm salkımı şeklinde milyarlar, trilyonlar, milyar çarpı trilyonları geçen sayıda arkadaşlar. Kılcal damarlar, alveol zarı var. Onların da ucunda alveol zarları var. Soluk borusu akciğerlere girmeden önce ikiye kola ayrılır. Bu kollara bronş deniyor arkadaşlar. Şu şekilde ikiye doğru ayrılıyor. Onun üstünde bronşçuklar var. Bronşçukların da en ucunda küçük küçük alveoller var. Şu şekilde ikiye doğru ayrılıyor arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim ben size hemen. Bir dakika, hemen gösteriyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde ayrılıyor diyelim. Bronşlar akciğerler içerisinde daha küçük kola ayrılır. Bunlara bronşçuklar denir. Bronşçukların ucunda alveol denilen hava keseleri bulunur. Alveoller üzüm salkımına benzer. Alveoller solunum yüzeyinde tam artmasını sağlar. Alveoller etrafında sarılan kılcal damarlar sayesinde gaz alışverişi gerçekleşir. Gaz alışverişi alveollere gelen oksijenin kanı kandaki karbondioksitin alveollere verilmesine denilen aktır. Akciğerler. Göğüs boşluğunun bir sola bir sağda olmak üzere bir çift akciğerimiz bulunur. Pembe renkli, süngerimsi ve esnek yapıdadır. Akciğerler dış yüzeyi her zaman zarla kaplıdır. Bu zar akciğerleri dış etkilerden korur. Arkadaşlar orada esnek yapıda dedikleri, yani akciğeri insanlar çıkarıp böyle esnek mi değil mi diye bükmüyorlar. Öyle insanlardaki akciğerlerden yolla veya hayvan, fare veya inek gibi akciğerlerle deniyorlar arkadaşlar. Yani bir insanın yat, bir insanı alıp ameliyat akciğerini deneyeceğiz. Esnek mi değil mi diye de böyle vücut, vücut akciğerle oynamıyorlar. Mantık yani aklınıza gelmesin. Sağ akciğer üç loblu, sol akciğer iki loblu olup sağ akciğer sol akciğerden daha büyüktür. Arkadaşlar sağ akciğerin sol akciğerden daha büyük olmasının sebebi sağ, sol akciğerin orada kalp duruyor arkadaşlar. O yüzden iki lob. Şöyle iki lob, onun altında şurada kalp duruyor arkadaşlar. Ama burada üç lob olduğu için hiçbir şey yok arkadaşlar. Buradan sonrası yandaki böbreklerimize gidiyor. Böbreklerde arada yani otuz santim falan vardır arkadaşlar. Ama akciğerler, akciğerlerimiz bu da üç lob olsaydı orada kalp sıkıştırırdı. Değer ve feci sonuçlar olabilirdi. O yüzden sağ akciğer üç loblu, sol akciğer iki loblu olup sağ akciğer sol akciğerden daha büyüktür. Sol akciğerde üçüncü lobun yerine kalp yerleşir. Soluk alışverişi. Burun ve ağızdan alınan havanın akciğerlerle dolmasına soluk alma, akciğerlerde bulunan kirli havanın vücut dışına atılmasına da soluk verme denir. Soluk alıp verme sırasında diyafram kası, kaburgalar, kaslar ve akciğerlerimizle birlikte çalışır diyoruz.
Diyafram akciğerlerin altında bulunur. Göğüs boşluğu ile karın boşluğunu birbirine ayıran kas tabakasıdır. Diyafram kasının kasılıp gevşemesi göğüs boşluğunun hacmini değiştirdiği için soluk, ver, soluk alıp vermede önemlidir. Çizgili kaslardan oluşur. Bu arkadaşlar diyaframa bir yıldız atıyoruz ve tekrar okuyoruz. Akciğerlerin altında bulunur. Göğüs boşluğu ile karın boşluğunu birbirine ayıran kas tabakasıdır. Yani arkadaşlar şurası göğüs, şurası karın, şu diyafram. Beyaz kağıt diyafram arkadaşlar. İkisini ayırıyor. Soluk aldığımda şöyle kubbeleşiyor, yukarıya baskı yapıyor, hava çıkıyor. Normalde düzleşiyor, tekrar soluk alıyoruz. Veriyoruz, alıyoruz. Veriyoruz, alıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Soluk alma verme olayı da bu şekilde. Ve diyafram çizgili kaslardan oluşuyor arkadaşlar. Diyafram çizgili. Çünkü mes- mesela soluk alıp verme çizgili kaslardan mı düz kaslardan mı oluşur dendiğinde soluk alıp verme isteğimize bağlıdır arkadaşlar. Bir dakika.